Gürün'e has hünkar dediğimiz elma. Şöyle dekolte çok güzel. Bunlar tek tek elle daldan alınmak suretiyle kasalanır ve evlere istif edilir. Dekoltesi çok güzel. Bu sene verim de çok fazla. Sadece fiyat düşük olduğu için üretici biraz sıkıntıda. Yüzü şimdiden yağlanmaya başlamış. Kendini korumaya almaya başlamış. Var kızım.
Hadi ne olur hadi.
Gürün elması dalından itinayla toplanır. Kasalanarak evin soğuk bir bölümüne konur. Yaklaşık 3-4 ay kendini muhafaza eder.